Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar, bir başka Football Manager iki bin yirmi iki taktik videosuyla yine karşınızdayım. Bu videoda F M Scout sitesinde sezonda yüz golden fazla attıracağını iddia eden bir taktiği inceleyeceğiz ve bir sezon boyunca deneyimlemeye çalışacağız. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basmanız algoritma için çok önemli. Son günlerde ilgiler biraz azaldı. Lütfen e, ilgi gösterirsek videoya çok sevinirim diyeyim. Ve ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve devam edelim. Şimdi taktik şöyle arkadaşlar. Üçlü stoper e, tandemi olan bir taktik arkadaşlar. E, bir tane regista kullanıyoruz. İki tane defansif kanat denilen e, oyunculardan var. Üç tane de e, forvet arkası denilen gizli forvet, ofansif oyun kurucu ve ofansif orta saha ile birlikte bir tane santrafor oyuncusu, çalışkan forvet. O taktiğin e, temel oyun anlayışı pozitif futbol. Topa sahipken hücum genişliği geniş seviyede, koşu yoluna pas oynuyoruz. Defanstan pasla çıkıyoruz. Biraz kısa paslaşma, biraz tempo yüksek diyoruz. Direkt rakip ceza sahasında paslaşarak giriyoruz. Paslaşmak önemli. Diğer şeylerde bir yerden orta yap var bir de. Geçiş oyununa geldiğimizde ise geçiş oyununda karşı pres önemli. Kontraya kalk ve topu stoperlere ver. Elle kısa oyna. E, top kalecideyken herhangi bir tandem söz konusu değil. Top rakipteyken ise e, takım boyu en önde, savunma hattı da öndenin bir altında, e, çok önde değil, önde olarak belirlenmiş. Daha ilerisi yok zaten. Onun dışında pres şiddeti çok şiddetli denilmiş ve e, diğer seçeneklerde bir durum yok. Oyuncu talimatlarında ise bakın Luka Çapan'da e, daha fazla risk al ve or-, daha az orta yap var. Zalazar'a gelemedik. Burada basmakta çok zorlanıyorum bazen. E, durumlar yok, seçilmiş özellikler yok. Zaten otomatik geliyor büyük ihtimalle taktiklerle. Furkan Emre Ünver'de ise basamıyorum yine. Furkan Emre Ünver'de ise yine aynıları var. E, zaten bunlar kanat stoper, kenar stoper olarak belirlenmiş. Yani burada bek özelliği olan oyuncuları kullanırsanız daha faydalı olacaktır sizlere. Ama benim elimde o tarzda oyuncular fazla olmadığı için kullanamadım. Burak Altıparmak Regista'da oynuyor demiştim. Regista için daha fazla pres, müdahalelerde sert ol, daha sıkı markaj yap. Burada da savunma özellikleri çok iyi bir oyuncu kullanmanız gerekiyor ki sıkıntılar yaşamayın. Sol tarafta e, Cenk e, Şahin kullanıldı. Onun dışında özellikler sabit gelmiş. Mert de sağ tarafta içeriği zorlayarak orta yap denilmiş. Bek özellikli bir oyuncunun burada faydası var ama orta yapma özelliğinin de iyi olması lazım. Onun dışında Namık Alaskarov'da herhangi bir e, ekstra durum yok. İsmail Yüksek'te daha fazla dribling yap, merkezden mevkiinden bağımsız oyna, müdahalelerde sert ol, daha fazla e, sıkı markaj yap demiş. Massimo Bruno, aslında Massimo Bruno'yu burada oynatıp e, İsmail Yüksek'i solda oynatmamız daha f-, mantıklı olacaktır. Hatta şurada Bifumo'yu değerlendirip gizli forvette Ama Bifouma çok uygun değil bu noktaya. Değişik varyasyonlar yaptım. Ama şaşıracağınız noktalar olacak biraz sonra. E, Santrafor'da da Bifouma daha fazla risk al, daha çok şut çek olarak belirlenmiş arkadaşlar taktiğin temelinde. Şimdi yarım sezona gideceğim. Bakın yarım sezonda neler yapmışım Bursaspor'la. E, lig mücadelesinde nerelerdeyiz, nasıl bir performans sergilemiş bunları görelim ve ondan sonra da sezonun sonuyla genel bir değerlendirmeyle videoyu bitireceğiz. Ve dostlar devam ediyoruz. Devre arasına girdiğimizde sezonda ikinci sıradayız ve Balıkesir'le maçımız var. Sezonun bu dönemine kadar Joao Pedro gerçekten harika bir performans sergiledi. on sekiz golle takımı sırtlayan oyuncu. Lig tablosuna baktığımızda ise Gençler Birliği'nden bir maç eksiğimiz olmasına rağmen, daha doğrusu Gençler Birliği bütün ligden bir maç fazla oynamasına rağmen otuz yedi puanla, biz de otuz üç puanla hemen takibimizi sürdürüyoruz. dokuz galibiyet, altı beraberlik, iki yenilgi, otuz dokuz gol atarken sezonda en çok gol atan takımımız ve yirmi bir gol yiyoruz. Biraz gol yeme noktasında sıkıntılarımız söz konusu. Takıma geldiğimizde ise kadroda Erhan Erentürk'ü yirmi maçta kullanmayı başardık. Gol seviyesinde Joao Pedro'nun on sekiz gole katkısı var. Bifouma da yine zaman zaman altı gole katkı verdi. Asist sıralamasında ise Hasan Ayaroğlu şaşırtıcı bir performans ile sekiz asist, Cenk Şahin altı asist, sakatlığı var. Massimo Bruno dört gol altı asistle orta bir performans sergilemeye devam ediyor. Dediğim gibi taktik yine bu dönemde biraz değişikliğe uğradı. Çapan'ı solda kullanırken pasör stoper Furkan'ı değerlendirmeye çalıştım. Bakın üç oyuncumuzun ileride nasıl uyumlu bir seviyede olduğunu da sizler de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle fikstür olarak baktığımızda ise sezon başında bir alışma dönemi vardı. Fatih Karagümrük maçından sonra Tuzla'yı galibiyetle başladık. Er, e, burada Ankara Gücü'ne mağlup olduk. Ardından üç maçlık bir beraberlik serisi, ardından iki maçlık galibiyet serisi de geldi. Burada Türkiye Kupası'nda Pazarspor'u eledik. Ardından Van Spor'u eledikten sonra Adana Spor'la berabere kalıyoruz. Bandırma Spor ve Menemen galibiyetleri geliyor. Hem de gol yemeden geliyor. Altınordu'ya iki bir e, mağlup oluyoruz. İyi oynamadığımız bir maçtı sezon boyunca, maç boyunca özür dilerim. E, Joao Pedro'nun doksan artı üçte attığı gol olsa da biraz sıkıntılar yaşadık maç boyunca e, oturtmakta taktiği ve sonra dört maçlık yenilgisiz bir serinin ardından e, burada e, sezonun ilk devresinin sonuna geldik. Gördüğünüz üzere Manisa F K, Belediye Erzurum ve İstanbulspor'dan puan çıkarmayı başardık. Ardından Türkiye Kupası'nda Fatih Karagümrük'ü e, Türkiye Kupası beşinci turda eleyerek üst tura çıkmayı başardık. altıncı turda rakibimiz Sivasspor olacak. Ardından Balıkesir Tuzla Ankaragücü maçlarıyla başlayacağız. Balıkesir aslında sezonun son maçıymış. E, biraz Simulate'de e, bir Ocak olarak belirlemişim kaydı. Ondan dolayı sıkıntı yaşamayalım. Ee, dediğim gibi Türkiye Süper Ligi'nde şu anda ikinci sıradayız. Asist sıralamasında Massimo Bruno ikinci sırada, Joao Pedro da gol krallığı sıralamasında on sekiz golle lider konumda sezonun ilk yarısında. Hemen sezonun sonuna gidelim. Bakalım Süper Lig'e çıkabileceğiz mi? E, çünkü kıyasıya bir mücadele var. Gençler Birliği, Bursaspor, İstanbulspor arasında. Adanaspor da yine mücadelede. Erzurum ve Samsun'la birlikte Manisa F K'da önemli işler yapıyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet dostlar, sezonun sonuna geldiğimizde görüntülediğiniz üzere arkadaşlar Manisa F K Gençler Birliği direkt lige çıktı. Biz ise Bursaspor olarak playoff sonucunda Süper Lig'e çıkmayı başaran bir takım performansı çizdik. Sezon boyunca Joao Pedro kırk bir golle bizi taşıdı. En yüksek ortalama puanında asist olarak da İsmail Yüksek, Luka Çapan doksan sekiz, yüzde doksan sekiz pas yüzdesiyle gerçekten harika bir performans sergiledi. Cenk Şahin altı kez maçın adamı ama en çok sarı kartı gören isim de Cenk Şahin ve sezon boyunca hiç kırmızı kart görmediğimizde sizlere hatırlatmak isterim. Gerçekten fair play dahilinde bir taktik oldu. Onunla birlikte seksen dokuz gol atarak takım olarak ligin en iyi, e, gol atan takımıyız ama altmış iki golle de en kötü dördüncüsüyüz arkadaşlar. Yani, e, dediğim gibi savunma zaafı olan bir taktikti. Bu taktik, onun da bilgisini sizlerle paylaşmıştım. Lig tablosuna geldiğimizde sezonun ikinci yarısında neler yaptığımızı sizlere göstereyim şuradan hemen arkadaşlar. İkinci yarı. İkinci yarıda iyi performans sergileyemedik aslında. on dokuz maç, dokuz galibiyet, dört beraberlik ve e, altı mağlubiyetle kırk dört gol atarken kırk gol gördük kalemizde, otuz bir puan topladık. İlk yarıya baktığımızda ise bu tablo, e, otuz üç puanda kendisini geriye bırakıyor. İkinci sıradaydık bildiğiniz üzere. Sezonun ikinci yarısında daha iyi performans sergilememiz gerekiyordu ama bu performansı sergileyemedik. Toplamda altmış dört puana ulaşabildik maalesef ki. Son beş maçta da gerçekten çok kötü performans sergiledik. Takımdaki inanılmaz bir düşüşten dolayı, e, e, neredeyse playoff biletini bile alamayacaktık diyeceğim. Yani biraz abartı olacak. Kapsamlıya geldiğimizde zaten playoff biletine de baktığınızda elli dokuz puanlarla playoff bileti alındı. Yani burada Adanaspor'da elli dokuz puanla son anda playoff'u kaçırdı. Biz altmış dört puanla girdiğimize şükür edelim. Son hafta Manisa F K ile, e, kıyasıya bir mücadelemiz vardı ama mücadele sonucunda Manisa F K galip gelirken biz son haftada berabere kaldık galiba. Evet, berabere kaldık Balıkesir'e. Balıkesir'e berabere kaldığımız için playoff'a gittik. Playoff'ta ilk maçta İstanbulspor'a Roka'nın golüyle mağlup olduk. Ardından iki sıfırlık bir Hasan Ayaroğlu Bifouma işbirliğiyle maçın normal süresi bir sıfır bitti. Hasan Ayaroğlu seksen ikide çok kritik gol attı. doksan birde Bifouma'nın attığı golle finale geldik. Finalde de Keçiören Gücü'nü çok rahat yendik dört sıfır ama Keçiören Gücü'yle oynadığımız önceki maçta altı üçlük bir mağlubiyetimiz vardı. Yani, e, açıkçası Keçiören geldiğinde korkmadım değil. Yani sezonu en son Fatih Karagümrük'te bırakmıştık. Burada üç maçlık galibiyetle başladık. Boluspor ve Kocaeli Spor'dan puan çıkarmayı başardık. Burada Sivas'a mağlup olduktan sonra Ümraniye mağlubiyeti, Eyüpspor galibiyeti, Denizli beraberliği, Samsunspor yenilgisi ve e, Keçiören Gücü yenilgisiyle birlikte Gençler Birliği'ne de yenildik. Burada üç maçlık mağlubiyet serisinin ardından Bandırma ve Menemen'le galibiyetle üç maçlık e, Altınordu galibiyeti geldi. Manisa F K yenilgisi, Erzurumspor galibiyeti ve İstanbulspor yenilgisi. İstanbulspor'a da yenildikten sonra açıkçası çok korktum arkadaşlar. Dedim ki ulan İstanbul'a yeniliyoruz burada. Playoff'ta ne yapacağız? Ama playoff'ta maşallah vardı takımın, çok iyi oynadılar.
Kadroya geldiğimizde sezon boyunca en çok maça çıkan isim Erhan Erentürk, tamamında oynadı maçların. E, gol olarak zaten Joao Pedro'nun kırk bir gol attığını söylemek abartı olmayacak. Gerçekten çok iyi bir performans. E, asist sıralamasında da İsmail Yüksek, Hasan Ayaroğlu ve Cenk Şahin'in iyi performansı, Massimo Bruno'nun da destekleri söz konusu. Elton Akalatse de yine iki gol altı asistlik katkıyla iyi işler yaptı. Vefa Temel beni en çok umutlandıran oyunculardan bir tanesi oldu sezon boyunca. dört gol beş asistle iyi katkı verdi. seksen dokuz yetenek puanında olduğunu da söyleyeyim sizlere. E, Bifuma'dan beklenen katkıyı alamadım ama onu oynatabileceğim özel bir mevki yoktu maalesef. Joao Pedro da çok çok iyiydi zaten arkadaşlar sezon boyunca. Taktiğin genel olarak yapısını incelediğimde iyi stoperlerinizin olması lazım. İyi stoperleriniz yoksa iyi sto- e, kanat beklerinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Orta sahada da regista rolünde oynatacağınız Burak Altıparmak'ın yerinde çok daha iyi bir oyuncunuz olursa bu taktikte gol yemeniz daha da zorlaşır. Çünkü gole çok meyilli bir taktik, atarken de yiyorsunuz. Zaten taktik Bayern Münih'in taktiği arkadaşlar. Yani Bayern Münih'teki savunma dizi, dizisi işiyle e, Bursaspor'dakini kıyaslamak tamamen bir e, sıkıntı olur. Zaten yenilen goller ve silik oynayan oyuncu, rakibin uzaktan attığı goller ve e, topun hücum bölgemize taşınması merkezden yaşadığımız sıkıntıları sizler de burada görüyorsunuz. Evet dostlar, taktiğin yüz gol atılan taktiğin sonuna geldik. Sezon boyunca neredeyse biz de yüz gole ulaştık. Süper Lig'de attığımız gol sayısını sizlere söyleyeyim hemen. E, Süper Lig'de seksen üç gol attık ama e, diğer kulvarlarda da attığımız gollerle birlikte bu seksen dokuza doğru ileriyor, ilerliyor. Sezon boyunca seksen dokuz gol attık. Türkiye Kupası vesaireyi de katarsak yüz gollere ulaşacak gibi duruyor. E, taktik yani verdiği sözü tamamen tutuyor. Taktiğin indirme linki aşağıda var. İndirebilirsiniz. Oyununuza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Keyifle oynayabilirsiniz. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olarak bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma bir göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.